Ha. Annem arıyor kanka, bir dakika. Alo. Efendim anne. Çıktın mı sen? Tamam anne, sen eve geç, beni bekleme. Benim daha 2 dersim var. Tamam. 2 dersim daha var, onlara hemen işleyip geleceğim. Aynen. Aynen. 2 ders sonra beni hemen görürsün evde. Görüşürüz hadi annem. Dikkat et kendine. Evet hocam. Evet. Hı. Şöyle evet. Kanka dersler bitti, hadi biz çıkalım. Görüşmek üzere hocam. Biri mi takip ediyor? Bizi kim takip edecek kızım? Saçmalama. İstemiyorum ben, yemeyeceğim. Aradan bir yıl geçti. Canım hiçbir şey yemek istemiyor, içmek istemiyor. Su bile zor içiyorum yani. Benim güzelliğim elimden gitti. Benim güzelliğim gitti. Hiçbir zaman da geri gelmeyecek. Hiçbir zaman. Hiç. Hiç.
Allah'ım. Sevgilim, sevgili ailem, ben size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ama inşallah bana kızmazsınız, bağırıp çağırmazsınız. Çünkü kendime bir karar aldım. Ben onu affettim. Evet, affettim. Ama gelip benden özür diledi. Ben kendim değil. O gelip benden özür diledi. Yalvardı, yakardı. Kulun köpeğin olayım Berfin dedi. Affet dedi. Ben de dayanamadım. Vicdan yaptım, affettim. Ve bana nikah kıyacak. Ya anne ya. Nikah kıyacak ama nikahlanacağız. Gerçekten. Beni bu sefer asla üzüp canımı yakmayacağını söyledi. Gerçekten söyledi bunu. Lütfen, lütfen anne ya. Ya anne. Bana ne? İnadına nikahlanacağım. Bana hiçbir şey yapmayacakmış zaten. Söyledi dedim ya. Evet. Alo. Anne. Ben geliyorum. Yok bir şey. Gelince anlatırım hepsini, tamam mı? Gelince anlatacağım hepsini. Söz veriyorum. Gelince hepsini dökeceğim içine. Öğreneceksin, merak etme. Geliyorum anne. Görüşürüz. Anne. Öldüresin. Öldür beni. Öldürecek diye çok korktum. Dedim beni öldürecek galiba. Anne çok acıyor.
Boşanacağım ondan. Onun bu dediklerine kanmayacaktım. Seni dinleyecektim. Babamı dinleyecektim. Anne. Ben sizi dinlemedim. <laughs> Ben sizi dinlemedim. Ben sizi dinlemedim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim anne. <laughs> Senden de babamdan da kardeşlerimden de çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok. Ben bu kadar salak olmasaydım, aptal olmasaydım sizi dinlerdim. Ama yaptığıma bak. Neden? Salak ve aptal olduğum için ben sizi dinlemedim. Gittim onun sözlerine kandım, yalanlarına kandım. Kanmaz olsaydım beni öldürecekti orada. <laughs> Anne, bir daha senin dizinin dibinden asla ayrılmayacağım. Boşanacağım ondan. Dava açacağım zaten. Burada mutlu mesut yaşarız biz. Kendimize yeteriz biz. Onun mutluluğuna ihtiyacım yok benim bu saatten sonra falan. Gitsin kendisine yeni mutlu olacak birini bulsun. Dayak atacak veya. Neyse anne, hadi saat çok geç oldu ya. Yatalım artık hadi. İyi geceler anne. Ay, günaydın anne. Gece rahat uyuyabildin mi sen de? Ben uyudum vallahi. İyi. Canım çok yanıyor ama. Uy, uf, uy, çok acıyor ya. Ay. Anne benim bu kadersizliğim ne? Gerçekten <laughs> ne bu kadersizliğim? Bir yüzüm kör, burada göz yok. Orası hiçbir şey görmüyor. Dayak desen gırla yedim. Eğer orada kalsaydım, asıl kendi evime dönmeseydim, daha da belki de ölecektim. Ve daha da dayak yiyecektim.
Kendimi asla koruyamadım. Beni öldürmek istedi kesin. Beni aldı çekti yere fırlattı ondan sonra. Yumruklamaya başladı. Kafamı masaya vurdu. <laughs> Yapmadığı şey kalmadı. Her yerim kan çanağıydı. Yeni geçebiliyor. Her yerim hem de her yerim kan çanağıydı. O kanlar kurudu hepsi. Benim bu yaralarım hiçbir zaman iyileşmeyecek. Hep yaralı kalacağım. Bunlar iyileşse bile kalbimdekiler, onlar ne olacak? Kalbimdeki yaralar nasıl iyileşecek benim anne? Söyler misin, yalvarırım anne. Benim bu kalbimdeki yaralar nasıl iyileşecek? Onu da bana birisi açıklasın, yalvarırım. Kalbim nasıl tamir olacak benim? <laughs>